Merhaba arkadaşlar, Sincan Törekent güzergahında baştan sona sınav güzergahını komisyonlarımızla beraber gerçek sınav nasıl olacaksa izleyip göreceğiz. Adayımız burada. Gel. Komisyon başkanımız burada.
Merhaba. İsmin neydi?
Ayşenur.
Ayşenur, sınava hazır mısın?
Evet.
Tamam, bir fotoğrafını çekeceğiz, ondan sonra başlayacağız. Geç buraya. Tamam, maskeni kapat. Lastikleri kontrol et. Kaput bagaj yapıp başlayalım.
Hocam adayımızla çalıştık, hazırladık kendisini. İnşallah başarılı olacak.
Bakalım bugün de güzel bir sürüş yaparsa ehliyeti vermiş olacağız.
Şuradaydı, şurada takılmış, evet.
Anlatayım hocam.
Hı hı. Bu neydi?
Biraz sesli anlatır mısın?
Motor suyumuz, cam suyumuz,
Cam suyumuz burada, değil mi?
Motor yağı dolum yeri.
motor yağı, cam suyu, akü, fren, hidrolik, sigorta.
Fren hidroliği, bir de sigorta, değil mi? Tamam hocam, arkaya geçelim isterseniz. Burası tamam.
Geçelim. Tamamdır.
Evet hocam, karlı bir havada sınav yapacaksınız.
Vallahi hava çok soğuk hocam.
İlk yardım çantası, bijon anahtarı, reflektör.
Biraz yakından tek tek gösterir misin?
Sesli.
İlk yardım çantası, bijon anahtarı, reflektör, bu da kiriko.
Kiriko. Bir de yangın söndürme tüpü.
Yangın söndürücü.
Yedek lastik de aşağıdaydı değil mi hocam?
Evet.
Tamam. Hocam burada da başarılı adayımız.
Tamamdır. Başarılı.
Evet.
Geçelim, koltuğumuzu ayarlayalım.
Araç içi bilgileri siz buradan geçin. Sayın hocam, komisyon başkan yardımcımız. Şunları şöyle kaldıralım. Hocam evraklarınızı imzalayın. Adayımızın imza evrağı. Evrağını imzalayın, çıkalım.
K belgemiz de burada. Tamamdır hocam.
Alayım hocam ben. Siz adayımızla ilgilenebilirsiniz.
Tamam. Arabayı çalıştır, bir göstergelere bakacağız. Gösterge panelindekileri bir sayalım.
Yakıt göstergesi, kilometre, devir.
Devir.
Aynen. Dörtlümüz nereden yanıyor?
Buradan yanıyor.
Araç kilidimiz.
Burada.
Tamam. Araç içi aydınlatma lambamız nerede?
Burada.
Tamam. Sileceklerimizi nereden yakarız?
Bu taraftan.
Kaç vites aracımızdı?
Tamam.
Aracımız 5 vites.
5 ileri.
5 ileri 1 geri.
5 ileri, 1 geri. Kaç tane frenimiz var?
2 tane el freni, ayak freni.
Tamam. Hazırlıklarını yaptıysan bize bir sürüş. Şöyle bir dolandır güzergahı, getir bakalım.
Hocam kaç yıldır bu iştesiniz?
Hocam 2 yıldır bu işteyim.
Çok olaylara vakıfsınız.
Aynen. <laughs> Siz ne zamandır yapıyorsunuz hocam?
Hocam siz? Ben 24 yıldır bu işin içindeyim hocam.
Maşallah hocam, siz bizden de iyisiniz.
Adaylarımızla çalıştık. Kendisi de hazır zaten, eğitimlerini verdik.
Hı hı.
Gayet güzel bir şekilde başaracağını düşünüyoruz.
İnşallah. Adayımızın ismi neydi?
Ayşenur.
Ayşenur, ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim.
Ne okuyorsun?
Tıp fakültesindeyim.
Adayımız tıp okuyormuş bak.
Evet. Kaçıncı sınıftasın?
Hazırlık sınıfındayım.
Hazırlık İngilizce mi, Türkçe mi?
İngilizce hazırlık.
Hangi üniversite?
Yıldırım Beyazıt Üniversitesi.
Dikkatini dağılmıyor değil mi? Bazen konuşturuyoruz ama bazı adaylarımız ilk kez benimle sürmeye başlamıştın değil mi eğitimlerini?
Yok. Hı hı.
Gayet güzel gidiyor şu anda. Yeni güzergahtan memnun musunuz hocam?
Memnunuz. Paralel parklarımız biraz daha genişledi, iyi oldu. Daha önceki güzergahımızda ikinci bölüm, yani yolun ikinci şeritini kullanmak zorunda kalıyorduk. Şimdi tek şeritte halledebiliyoruz rahatça. Törekent bölgesindeki bu güzergah adaylarımız için iyi bir güzergah aslında.
Hı hı.
Çok hız gerekmeyen bir yer.
Aynen. Çok fazla vites değiştirilmesi de gerekmiyor.
Evet, aslında adaylar için avantajlı görünse de
Biraz sadece yolları bozuk ya.
gelecekte sürmeleri konusunda takviye alması gereken bir güzergah aslında.
Evet, kesinlikle hocam.
Öyle düşünüyorum. Önümüzdeki zamanda yeni bir sistem belirlenecek. Akşam sürüşü falan çıkacak diye söyleniyor.
Hı hı.
Hocam siz kaç yıldır komisyonsunuz?
2 yıldır hocam.
Tesadüf iyi denk geldi. <laughs> 2 yıldır. Tebrikler. Hocamız çok güler yüzlü maşallah. Genç hocalarımıza denk geldik. Soldan devam edelim isterseniz. Soldan devam edelim. Hocam
Şu sonda bir boş yer var hocam. Oraya gidelim.
tamam, orayı ayarlayalım hocam. Şu ilk yer olabilir hocam burası.
Aynen, tamam.
Yavaşlayın. Buraya ilk sahaya.
Gel sağla. Şu dubaya göre ayarla. Hedef duban bu.
Öne doğru gidelim. Şu duba var ya.
Şu. Şuraya park yapacağız.
Şu dubayı baz alacaksın. En dipte, en köşede görünce duralım, tamam mı? En dipte mi şu anda? Tamam. Başla abi. Eğer biz inelim hocam. Burada iniyoruz.
Hı hı.
Hocam yeni ya.
Hocalarımızın.
O yüzden tam bilmiyor burada ineceğini. <laughs> Evet hocam gelin şurada sınavda biz inmemiz gerekiyor. Ben size daha önce herhalde 2 yıldır hocasınız ama yeni sınav yapıyorsunuz. O yüzden ben size bu konuda yardımcı olayım.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam hocam çizgilere değdi. Sarı çizginin üzerinde aldınız.
Tamam mıdır hocam?
Hocam
Tamamdır hocam.
tamam hocam tamam dedi, çıkabilirsiniz. Adayımızı iyi çalıştırmışız değil mi hocam?
Evet hocam.
Evet, sola sinyalini gördük. Çıkarken sola sinyali istiyorlar ya hocam.
Tebrikler Ayşe. Çok güzel yaptın. Bravo.
Ayşe camımızı silecek şimdi, biraz buharlanmış.
Tamam. Tamam. Evet, böyle havalarda daha demin daha mı temizdi? Demin daha temiz gibiydi ama olsun. <laughs> Hiç dokunmasaydık ki.
Tamam. Komisyonumuzu aldık.
Evet. Teşekkür ederiz bizi aldığınız için. Bazen böyle unutuluyor hocam.
<laughs> Evet.
Bir ileride koşa koşa iki kişi görürseniz bilgi komisyonları unutmuş bir araçtır orada. Sınav anında denk geldi daha önce bize.
Derslerde de var öyle unutanlar.
Ayşe Hanım çok güzeldi. Vallahi tam öğrettiğim gibi.
Tebrik ederiz.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hem güzergahı çekelim de sınav anında böyle ilk kez bir sınav anı videomuz olacak.
Hı hı.
Hazır böyle güler yüzlü komisyonlarımızı bulmuşken.
Keşke hep böyle güler yüzlü komisyon denk gelse. Biz adayın geçmesini istiyoruz hocam.
Öyle diyorlar hocam çoğu zaman.
<laughs> Ama hep bırakıyorlar.
<laughs> Hatta hani önce kişiye böyle deyip de çok yakın hissettirip birden en ufak bir şeyde bir dahaki sınavda görüşürüz demeleri çok kötü oluyor bazen.
<laughs> Sinyalleri, vitesleri gayet iyi hocam. Tebrik ederim. Gayet güzel öğretmişsiniz.
Sağ olun hocam. Çok yanaşmayalım.
Öndeki araçla takip mesafesini koruyalım. Sen konuşma hocam.
Tamam hocam, dikkat ederim.
Geç geç.
Hocam siz konuşmayın lütfen.
Tamam hocam, bazen biz refleks olarak tepki veriyoruz ama kusura bakmayın, olur mu?
Bir daha olmasın hocam lütfen.
Dikkat ederiz. Tamam, dikkat ederim hocam, peki. Adaylarla sürekli çalıştığımız için hocam artık sistemsiz olarak anlık refleks olarak bir şeyler diyebiliyoruz. Tabii ki dikkat ederim hocam.
Doğru, haklısınız hocam da şimdi sınavda adayın kafasını karıştırmayın.
Adaylar bize bir nebze alışıyor hocam. Hani bizim sesimiz bazen rahatlatıcı etki oluyor kendisine. Tabii ki ama sınav olunca haklı olarak siz de bu tepkiyi veriyorsunuz bize. Hocam siz nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
<laughs> Çok şükür. <laughs> Sayenizde hocam.
Hocam öğlenden sonra siz öne geçeceksiniz. <laughs>
Arka sıcak hocam. Arkada rahat hocamız uyuyor herhalde. Hocamız keyfi yerinde hocam. Güvenilir ellerdeyiz biz arka tarafta.
Aynen.
Sayenizde hocam.
Adayımız sayesinde aday güven veriyor bize.
Adayımızı çok iyi kullanıyor. Çok iyi hazırladım hocam kendisine. Hatta sınava geldi, derse geldiğinde ikinci günde hazırdı, öyle diyeyim yani.
Bravo hocam.
O kadar net söylüyorum. İlk gün biraz yordum kendisini ama.
Gayet güzel, hiç kullanmayı bilmemesine rağmen şu an herhangi bir sıkıntı yok.
Yani şu an kendisine arabayı versek memleketine götürür. Memleket nereydi?
Yozgat hocam.
Aa, ben de Yozgat. Neresi?
Akdağ Vadisi.
Aa, Yozgatların arasında kaldık.
Ben de Sorgun. Zaten Sincan'ın yarısı Yozgat.
Evet. Bizimki de soru değil mi hocam şimdi hani?
Aynen öyle.
Yozgat'ın neresi dememiz lazım soruyu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Direkt neresinde?
Nerelisin değil de aynen.
Direkt neresinde? Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Hocam siz nerelisiniz?
Konyalıyım hocam.
Konya.
Konya.
Ne güzel.
Şimdi 25 metre geri alanına yaklaşıyoruz biliyorsun değil mi? İleride boş bir yerde.
Şu öndeki araba çıkıyor. Onun arkasına doğru yanaşalım.
Gidelim.
Şuradaki çizgide duracağız. Tamamdır.
Düz tut direksiyonu. Direksiyonu düz.
Tamam, yeterli. Çıkabiliriz.
Hocam bendeki de alışkanlık, böyle çok yakında duruyorum. Koltuğa bu şekilde oturuyorum. <laughs> Sınav anında.
Hocam lütfen geriye yaslanır mısınız?
Hocam bir keresinde öyle bir şey oldu. Komisyon hocamız burada otururken sizin oturduğunuz yerde bizim adayımız tırı sollamaya kalktı.
Hı hı.
O ara aynısı sizin dediğiniz gibi bana dedi ki hocam arkaya yaslanır mısınız falan diyordu.
Hı hı.
Aday tırı sollarken birden sollamanın yarısında daha tırı geçmeden direksiyonu kırmaya hamle yaptı. Ben şöyle yaptım hocam. Şuradan direksiyonu tuttum. Şöyle adayımızın şurasından.
Hı hı.
Tırın altına girmemizi önledim. En son sizin dediğiniz gibi komisyon hocamız bana hocam dondum ya falan dedi. Böyle o anda şey kurtardım.
İşte zamanında gerekli müdahaleyi aslında bizlerin yapması lazım.
İşte bazen tabii ki sizin yapmanız lazım da bazen böyle anlık hamlelerle biz de konsantremizi buraya verdiğimiz için ondan dolayı bazen ön tarafta yakın duruyorum.
Hı hı.
Ama haklısınız yani size güvenmemiz de lazım. Siz o güveni veriyorsunuz. O yüzden yaslanıyorum arkaya hocam.
Lambamız yanmıyor. Devam edebilirsin.
Şuradaki yaya lambasına dikkat etti adayımız değil mi hocam?
Hı hı.
Evet. O yaya lambası kırmızıysa duruyordu.
Hı hı.
Yanmadığı için adayımız geçti.
25 metre geriyi de güzel bir şekilde tamamladık. Sırada ani frenimiz.
Geçsin isterseniz. Bunu hemen hızlanıp geç bir. Hızlan geç hemen.
Bas gaza. Hocam lütfen siz.
Tamam. Hocam anlık refleks, kusura bakmayın olur mu?
Hocam anlık da bu kaç anlık oldu?
<laughs>
<laughs> Anlık anlık diye tüm güzergah dolan.
Tamam. Tamam hocam. Peki hocam. Haklısınız hocam. Haklısınız hocam. Bir daha dikkat edelim.
Lütfen hocam. Yoksa adayımızı indirmek zorunda kalırız.
Hocam ben konuşuyorum, adayın suçunu. <laughs>
Yardım ettiğiniz için.
Yok, adayımıza yardım etmem hocam. Kendi kullanıyor.
Tamam. Şimdi ani frendeyiz. Dur.
Allahu Ekber. Tamam.
Tamam.
Güzel. Hocam istediğiniz fark etmez.
Hangi L'ye girelim?
Hangisini isterseniz oraya girelim.
Birinci L boş gibi gözüküyor.
Evet.
Birinci L'ye girebiliriz.
Birinci L'ye girelim.
Tamam.
Devam et, durma, devam et. Tamam.
İlerleyelim biraz, ondan sonra hocalarımız insin.
Biz inelim hocam.
Tamam.
Başlayabilir aslında.
Tamam.
Uygundur. Biz inelim işte dışarıdan.
Tamam.
Gerçek sınav.